Bunlardan bir cacık olmaz.
İyiyim, değil mi?
İyi.
Köstebek gömüldü.
Hakkımı istiyorum.
Düşman senden korkuyor Reyna.
Hala doymadın mı Reyna?
O böcekleri ezeceğiz.
Sen benimsin Sova.
Hate ve Jet, senin elinde uzundur şimdi. İstersen yasa dışı işler için tanıdıklarım var.
Kankuş, adamım ne haber ya?
Arkanı kolluyorum Brim.
Biraz bize de bırak Reyna. Ya da bırakma. Ben susuyorum, tamam.
Hep bunun için çalıştım.
Buranın döneri daha iyiymiş.
Uyu tatlım. Dinlenmeyi hak ettin. İyi geceler.